Evet arkadaşlar, Yusuf Almir şimdi balonun içine su koydu. Onu atıp patlatacak. Nereye doğru atmak istersin?
Buraya.
Ha, biraz uzağa doğru at. Hadi at bakalım. Ah, patlamadı. Bir daha yap bakayım. Neden patlamadı Yusuf Almir? Çok su koymadık galiba içine.
Daha var soğuk.
At bakayım. Ah!
Al bu da.
Yine patlamadı. Nereye doğru atsak acaba?
Ya ileri ileri.
Biraz ileride mi atalım?
Yani.
At bakayım. Şuraya doğru at.
Dedim.
Aa, olmuyor ya.
Anneciğim neyimizi ona bastı.
Hadi at bakalım. Aa, patlamayacak.
Evet yine. Olacak.
At. 1, 2, 3. Patlamıyor arkadaşlar.